Serdar abinizden herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Neredeyiz abi bugün? Big Bass Splash'teyiz. kırk dokuz bin liralık bir yatırımımız var. Şansımızı deneyeceğiz. Şansımız, bahtımız daim olsun. Abone olmayan dostlar ise abone olup like atmayı unutmasın. Abi bugün iki yüz elli lira, şöyle bir üç yüz elli lira, ardına bir yedi yüz liralık bir farmla başlayacağız. Umarım elimizi yüzümüze bulaştırmadan güzel bir oyun olur. Şöyle bir turbo spinle başlayalım abi. Bu arada arkadaşlar kanalımızı yeni izleyenler, bizi yeni takip edenler kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Oynadığım yerlerde aşağıda yorumlar kısmına bırakıyorum. Girip oradan deneme bonuslarından faydalanabilirsiniz. Dün Bigger Bass Bonanza'da güzel bir kazancımız vardı. Bugün yine geldik Big Bass Splash'e. Sürekli oyun değiştiriyoruz. Oyun değiştirerek güzel taktiklerle oyunumuzu oynuyoruz. Abi buradan oyunu yakalarsak güzel olur. Güzel dokuz K'lık bir paramızı yedi dokuz K ardından oyuna girdi. Full özellik açarsak güzel olur abi. Full özelliğe ihtiyacımız var. Ardına karavana. Ha, karavanayı beklemiyordum ama olsun. Getirirse Hasan getirir, getirmese de sağ olsun yani. Yapacak bir şey var mı? Yok abi. Önemli olan girişte ekranları alabilmemiz. Daha fazla balıkçı attı yani. Daha fazla balık gelirse güzel olur. Bu arada sizler nasılsınız? Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı herkese teşekkür ederim. Yani abone olmayan dostlar, hala bizi yeni izleyenler bir abone olun, like atmayı unutmayın. Abi bugün elli K'lık bir kasaya geldik. elli K'yı bakalım katlayabildiğimiz kadar katlamayı düşünüyorum. Yani genellikle yirmi K, otuz K, elli K bu bantlarda oynuyorum. Ya küçük kasalarımız da var. iki bin lira, üç bin lira küçük kasalarla da şansımı deniyorum ama bu aralar oyunlar çok böyle sıkı fıkı olmadığı için çok fazla küçük kasaya girmiyorum. Yani çarpı ikiye de götürdük oyunu. Bakalım şu çarpı ikiden biraz ödeme alırsak iyi olur. Biraz ödeme alırsak iyi olur. Abi peş peşe boş ekranlar attı. Hiç umut verici, hiç ışık verici bir oyun değil. Hadi bakalım. Güzel. Buradan üç bin beş yüz liralık bir ödeme aldık. Seri bozma. Seri bozma. Kaç günlük bir kazanç serimiz var. Aşağı nötrlemek istemiyorum. Dün ama çok güzel risk almıştık abi. Dün bin iki yüz lira farmdan oyuna girdik. Yani eğer izlemeyen dostlar varsa şöyle bir sağ üst köşeye bırakırım, girip onu izleyebilirsiniz. Yani güzel ödemeydi. Güzel yerinde risk almıştık. yirmi bin lirayla geldik. iki yüz yetmiş bin, iki yüz seksen bandı yok. iki yüz altmış bandında bir çıkış yaptık. iki yüz kırk bin liralık çok güzel bir ödeme almıştık. Bakalım Big Bass Splash. Yani müdahalelerle götürmeye çalışıyoruz. İtelemeye çalışıyoruz.
otuz dört yetmiş dört. Güzel duble Hasan geldi. Nice'ın oğlum ben. on dört bin liralık bir ödeme aldık duble Hasan'la. Yolun sonu çarpı on abi. Yolun sonu çarpı on. Getir bakalım şu çarpı üçten üç tane ekranı, başka da bir şey istemiyorum. Güzel. Burada da güzel ekranlar var. on beş K'lık da buradan bir ödeme aldık. Abi buralara ekran atman lazım. Bak buralara, yani çok da şey istemiyorum senden, biliyor musun? Yani büyüklere çarp, başka da ne olabilir ki? Yeni istiyoruz abi, sakin olun. Yani sonda bunu atmasaydın da olurdu. Yani bizim hedefimiz çarpı ondu, ucunda bıraktı. Çarpı onu ucunda bıraktı. altmış yedi K'lık güzel bir ödeme aldık. Yani hemen hemen bir katı kazancımız var. Abi şöyle bir risk alsak mı? Şöyle bir yedi yüz liradan farm yapalım. yedi yüz lira iyidir. Bir back to back mükemmel olur buraya. Bir back to back mükemmel olur. Bak beşini de yan yana indirsen nereden baksan otuz beş kırk K'lık bir ödeme vardı orada. Nasibi zorlar gibi Hasan'ı zorluyoruz. Bugün de geldik zorlamaya. Abi Bigger Bass Bonanza, onun için söylüyorum. Cidden çok yerinde bir oyun. Bak Big Bass Splash'le oynuyorum. Bak çarpı ona götürebilseydi orada cidden çok deli ödeme alırdık. Ha, Big Bass Splash sanki bir tık daha ödemeleri böyle bir kesik oyun ama bakalım güzel yerde oyuna girdik. Hadi lan Hasan'ım. Daha fazla balıkçı karavana geliyor. Karavana gelmedi. Artı iki spin verdi. Nice'ın oğlum. Ardına karavana. Olsun, bize yeterli abi. Artı iki yeterli bize. Bu arada arkadaşlar oynadığım yerleri aşağıda yorumlar kısmına bırakıyorum. Girip deneme bonuslarından faydalanabilirsiniz. Kanala da abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. on iki turumuz var. Yani buradan bir çarpı üç atarsa iyi olur. Az önce bırakmıştı ama yani üç yüz elli liradan belki çarpı ona gitseydik şu an çok farklı şeyler olabilirdi. Nasıl olabilirdi abi? Yüksekten farma geçerdim biliyorsunuz. Ben genellikle yıllardır oynuyorum. Oynadığım zaman kasayı katladıktan sonra risk alarak devam ediyorum. Abi risk alırım, riski içerim.
Yani doksan bin lira bir kasa oldu. Yani çok yukarıya götürmedi bizi. Yani yedi yüz liradan farm attık abi. yedi yüz liralık farmı ödemeyecek misin sen? üç bin, dört bin dokuz yüz de buradan yazdı. Güzel bak, burada güzel ekran attı. Giderek güzel ekran attı. Birini de getir. Biri de gelirse iyi olur abi. Ne oluyoruz ya? Ne oluyoruz ya? Ne olduk? yüz on beş bin lira olduk. Olsun olsun. Kötü değiliz. Bir back to back mi? Nice oğlum be. Nice oğlum be. Güzel yerde oyuna girdik. Orada ödemese burada ödemesi lazım. Burada da ödemesi abi ben alıp parayı çıkarım. Neyle geldik? kırk dokuz bin lirayla geldik. Kötü para değildi. Yüksek kasayla geldik. Yüksek iki tur farm attık. Bir üç yüz elli liradan farm attık. Bir de yedi yüz liradan katını deniyoruz. Bakalım bu katını da ödeme yaparsa iyi olur. on yedi bin beş yüz abi bunları atman lazım işte. Belki Bigger Bass Bonanza'daki balıkçı olsa daha fazla ödeme yazardı. dört bin dokuz yüze başladık yine. Güzel ikinci ekran da geldi. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayan dostlar abone olup like atmayı unutmayın. Oynadığım yerleri de aşağıda yorumlar kısmına bırakıyorum. Gelip sizler de faydalanabilirsiniz. Abim çarpı ikimiz olsun be. Çarpı ikimiz olsun, şöyle bir kasamızın iki katı, üç katı kazanç bile bizim için yeterli oluyor. Güzel. Bundan sonra Hasan düşünsün abi. Bundan sonra Hasan düşünsün. on turumuz var. Bu on turda da galip gelmeyi başarırsak güzel olur. Başaramasak da bakalım bize ne kadar ödeme yapacak. Ödeme ihtiyacımız var. Para ihtiyacımız var. Hadi Hasan'ım, hadi Hasan'ım. Bak yıl sonu da yaklaşıyor. Ödemeler çok. Güzel. on dört. on beş bin dört yüzden otuz bin sekiz yüz lira. Nice'sın oğlum. Nice'sın Hasan'ım. kırk iki K. Sakin ol be. Sana ne dedik Hasan? Sana bir şey demedik abi. Götür şu çarpı üçe, alayım parayı gideyim. Götürmesen de canı sağ olsun. Kasamız ne abi? yüz elli altı bin lira. kırk bin lirayla geldik. yüz bin lira temiz kazanç. Kötü para değil. Son tur. Çöz şu işi. Çözmüyorsan da baba kaçar abi. Ananı avradını siktiğimin oyunu. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ederim dostlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.